Yani e, işte bu iki partili yapıya gitme meselesi konuşuldu. Burada iki partili bir yapıya gidilirse e, AK Parti ile M H P'nin uzun süreçte tabii ki iki e, tek bir partiye dönüşmesi diğer taraftan çok daha kolay. Çünkü diğer tarafta hiç birbirine benzemeyen, aslında ortak negatif bir e, siyasi çıkarda e, bir araya gelmiş bir grup var.
Evet.
Yani şimdi H D P ile İyi Partilerin bir araya gelme şansı yok.
Evet.
Sosyolojik olarak da siz siyaseten bunları bir araya getirmeye çalışabilirsiniz. Şu an aslında sosyolojik olarak imkansız <clears throat> bir araya gelmesi imkansız grupları siyaseten bir, işte mühend-, siyasi mühendislikle bir araya getirmeye çalışıyorlar ve söyledikleri de şu: kendi seçmen tabanında muhtemelen bu siyasi partilerin hani o görüşmelerde bulunmadığımız için tahminen söylüyorum. Ya sabredin. Yani bunlardan kurtulmak için e, mecburen katlanmak zorundayız. Evet. Yani şu an yani İyi Partililerle veya C H P'nin e, Kemalist e, şeyle, koruyla e, H D P'lerin bir arada durması mümkün değil. Tam da bu sebeple zaten D S P diye bir şey ortaya çıktı.
Evet.
Yani D S P, bakın burada sosyolojik bir uyum, uyumsuzluk var, e, siyasi mühendislik var, bize bir şey empoze ediyorlar. Gelin e, işte D S P'de e, bir şey bulun, kurtuluş bulun.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne, ne diyorlar? İşte küskünler, e, kendisine yer bulamayanlar C H P'de oraya gittiler.
Hı hı.
Hayır, tamam, bazı figürler e, bu şekilde olabilir ama bu partinin beslendiği, D S P'nin beslendiği e, zemin bu, bu küskünlük değil.
Evet.
E, C H P'nin şeyden uzaklaşmış olması, Kemalist e, kordan uzaklaşmış olması. Şu an e, işte aday gösterdikleri adaylar aslında C H P'nin e, şeyini yansıtmayan, görüşünü yansıtmayan, hem İstanbul için söyleyebiliriz bunu, hem Ankara için söyleyebiliriz.
Evet.
Yani burayla tamamıyla mış gibi yapan bir e, durum söz konusu. Öbür taraftan e, yine beraber bir araya gelmemesi gelmesi zor olan grupları e, diğer illerde, büyük şehirlerde bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra H D P ile yakınlaşmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da partinin içerisini tamamıyla mezhepçi e, ve e, ülkenin norm, tüm aslında toplumla e, sıkıntılı grupların eline bırakıyorsunuz. Yani C H P sürekli bir şekilde devletten, iktidar olmaktan uzaklaşan bir görüntü çiziyor ve bu Kemalist kor için anlaşılabilir bir şey değil. Çünkü bu insanlar hala kendilerinin iktidarda olduğunu, AK Parti'nin ise geçici olduğunu, hatta bir şekilde iktidarın, devletin gasp edildiğini düşünen insanlar. Şimdi <laughs> düşünün insanların karşı karşıya olduğu durumu.
Evet.
Bir tarafta tamamıyla devleti kaybetmişsiniz, öbür tarafta da sizin partiniz daha da uzaklaşıyor.